Ya, bağıracak zaman bağıramıyorum, ben konuşunca bağırmaya başlıyor. Ay güzel Allah'ım ya. Ben sana, sen bir iki mitinge gel, ben sana slogana nerede girilir, nerede çıkılır göstereceğim, tamam mı? Şu başarısız bıyıklı slogancıyı bir alkışlayalım. Bakın genel merkezimizde çaycı arkadaşımızın kızı Defne'nin eline bir kağıt vermişler. Arkadaşımız da kağıdı bize getirdi. Diyorlar ki Defne'ye söyledikleri şu: sandviç, meyve suyu, elma, fındık, su, bunların toplamı sandviç 70 lira, meyve suyu 20 lira, elma 20 lira, fındık 50 lira, su 15 lira, toplamı 175 lira. Sandviç, meyve suyu, elma, fındık, su toplam 175 lira. İkinci sınıftaki Defne'nin Milli Eğitim Bakanlığı tarafından okula gelirken bunları getir diye eline verilen pusula 175 liraya bu çantayı dolduruyor. Bir avuç değil fındık, bir su, bir küçük meyve suyu, sandviç, elma. Peki bunu yapmayalım. O zaman Defne'ye verelim, kantinden kendisi alsın. Bakın TÜİK'e söylüyorum. Hani enflasyonu Tayyip'i üzmeyen istatistik kurumu olarak belirliyorsunuz. Ona göre de zam verilmesini sağlıyorsunuz. Hatta o da değil, hedef enflasyona gidiyorlar, daha da aşağısını veriyorlar. Geçen sene tost 45'miş, bu sene 80. Ayran 10 liradan 20 lira olmuş. Simit 15 liradan 20 lira olmuş. Şişe suyu 10 liradan 15 lira olmuş. Bisküvi 15 liradan 25 lira olmuş. Kantinin enflasyonu %68. Bugün okullar bu ayın başında açıldı ve cebinde para, işi olmayan, asgari ücretle geçinmeye uğraşan insanların, hatta çocuğu işsiz diye toruna emekli maaşıyla harçlık veren insanların muhatap olduğu enflasyon bu enflasyon. %68. Bu yüzden buradan açıkça söylüyorum. Bu ülkenin hiçbir çocuğu, bir tanesi kantine koşup çift kaşarlı tostu yerken öbür köşeden bakmasın diye. Çocuğun bir tanesi kana kana temiz su içerken öbürü tuvalet çeşmesine ağzını dayamasın diye. Çocuğun birinin gözleri kıpırken öbürü önüne bakarak kantinin önünden geçmesin diye bu ülkede bir şeyi değiştirmek lazım. Bu zalim düzeni değiştirmek, halkın iktidarını kurmak lazım. Bunun mücadelesini veriyoruz. Bunun için asla ve asla dayanın demek Dilim varmıyor. Dayanılacak iş değil bunlar. Ama kimse umutsuzluğa kapılmasın. Çocukları aç bırakan bu iktidarı göndereceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında okullarda her gün her öğün 4 kap sıcak yemekle çocuğun çorbasını, proteinini, tatlısını, meyvesini okuldaki okul yemeğiyle bütün çocuklara ayrımsız ve ücretsiz vereceğiz. Okula başlayan çocuklar için her sene Ağustos ayının 15'inde ailelerinin hesabına bugünkü parayla 10 bin lira okula başlangıç ya da okula dönme desteği vereceğiz. Bu rakam bazı sendikalarda 23 bin lira, bazılarında 25 bin lira diye hesaplanıyor. Her okula, biraz önce adını söylediğimde arkadaşlar için alkış yaptılar. İnan Güney belediye başkanlığı yapıyor. Bağıracak zaman bağıramıyorum, ben konuşunca bağırmaya başlıyor. Ay güzel Allah'ım ya. Ben sana, sen bir iki mitinge gel, ben sana slogana nerede girilir, nerede çıkılır göstereceğim, tamam mı? Şu başarısız bıyıklı slogancıyı bir alkışlayalım. Yarın bekliyorum mitingde, otobüsün önünde. Orada mısın? Eyvallah. Şimdi İnan Güney Beyoğlu Belediye Başkanı. Bir emekli kafe açılışı yapıyoruz. Kahvaltı ediyoruz, açmışlar da. Emekliler çok memnun. Etrafımızda gazeteciler kalabalık. Aradan bir hanımefendi, İnan Bey dedi. Böyle iki kameramanın arasında. Çekti böyle oğlunu gösterdi. Su için çok teşekkürler dedi okuldaki. İnan eyvallah ablacığım falan dedi, gitti. Nedir dedim okuldaki su? Dedi ki genel başkanım, bizim Beyoğlu'nun millet zengin bilir, fakiri çok daha fazladır. Okullarda çocuklar kantinden bir su alacaklar 15 lira. Fakir çocuklar dönüyorlar gidiyorlar, tuvalet çeşmesinden su içiyorlar. Onun için okullara gittim, su sebilleri götürdük, kurduk arıtma sistemli. Beyoğlu'daki okullarda izin veren bütün okullarda artık su sebili var. Zengini fakiri bedavaya iyi su içiyor dedi. Ben de bunu Gökhan Zeybek'e söyledim. Bütün belediyelere yazdık. Örneğin İstanbul'da Tuzla'da tüm okullara yapabildik. Bazı yerde hiçbir okula sokmadılar. Ama buradan bütün okul müdürlerine, milli eğitim müdürlerine, kaymakamlara, valilere sesleniyorum. İktidar baskısıyla korkup da böyle bir işin önüne geçen o sabiciklerin vebalini alır.
Buradan bir kez daha tekrarlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin olduğu, hatta yakınınızda CHP'li belediyelerin olduğu yerde izin veren bütün okullara bedava su sebili, hafta sonu dip bucak temizlik, her gün sabah erkenden temizlik için ve ihtiyaç duyduğunuz ne varsa onu yapmak için bizi silkeleyip de maaş ödeyemesinler, çalışamasınlar diyen ceberrut iktidara inat, okulun kapısına güvenlik koymak için, temizlikçi tutmak için velilerden kayıt parası alan bu vicdansızlara inat, çağırın bizi, bu hizmetleri CHP'li belediyeler yapacak. Bu iktidar döneminde maalesef kaliteli eğitim sınıfsal bir hakka dönüştü. Belli sınıfların ulaşabildiği, yoksulların mahrum kaldığı bir noktaya geldi. Artık kaliteli eğitime sadece zenginler erişebiliyor. Bu da yetmez gibi şimdi 12 yıllık zorunlu eğitimi kısıtlamak ve kısaltmak istediklerini ifade ediyor Milli Eğitim. Buradan söylüyorum. Zorunlu eğitimi kısaltmak, çocuk işçiliğini yasallaştırmak ve çoğaltmaktır. Çocuk işçiliğinin yarattığı iş kazaları ve o güvencesiz ortamlarda sabilerin hayatlarını kaybetmesi çok daha fazla artacaktır. Zorunlu eğitimi kısaltmak, kız çocuklarının eğitim dışına itilmesi demektir. Zorunlu eğitimi kısaltmak, eşitsizliğin büyümesi, toplumsal uçurumun derinleşmesi gerektir. Peki kim istiyor bunu? Tarikatlar ve bazı gözü dönmüş patronlar. Kim istiyor? MÜSİAD mesela istiyor. Çocuklar erken yaşta iş gücüne katılsın diye önerisi var MÜSİAD'ın. Tarikatlar istiyor. Kız çocukları okulda olmasınlar diyor. Bakan çıkıp bu talepleri bir kılıf içine sokup bunu da meclisten geçirmek üzere bu sene içinde çaba sarf edeceklerini söylüyor. Buradan bakana söylüyorum. Bugüne kadar yurt yapmadınız, tarikatların kucağına gençleri itmek için. Kreş yapmadınız, kadını evlerde tutmak, sosyal hayattan, iş yaşamından uzak tutmak için. Şimdi zorunlu eğitimi kısaltıyorsunuz. Oysa okul öncesinin de eklenip zorunlu eğitimin daha da uzaması gerekirken. Lise sonunun 4 olması, 3 olması, bunlar eğer konuşulacaksa da azaltılan kısım mutlaka okul öncesine önce 1 yıl sonra 2 yıl diye eklenmesi lazım. Bazı çocukların el becerisi 4 yaşından, 3 yaşından ya da bazı eksiklikleri, kusurları 3 yaşından keşfedilirken bazı çocuklar buna ancak 6 yaşında, 7 yaşında kavuşuyorsa bunun kabul edilebilir bir tarafı yoktur.
Ara eleman eksiği varmış, doğrudur. Ama DPT'yi kapatırken, doğru planlamalar yapmazken, mesleki eğitimi amacına uygun sanayi siteleriyle birlikte akıllıca planlamazken bunları düşünecektiniz. Ara eleman eksiği varmış. Ya bugün Türkiye'de ne eğitimde ne istihdamda 5 milyon genç var. Kim yarattı bunları? Onlara iş bulamıyorsun. Ortaokul çocuğunun ucuz emeğine göz dikiyorsun. Zorunlu eğitim dışı kalan çocuk sayısı geçen sene 442 bindi. 442 bin çocuk bakanlık kayıtlarına göre kayıp. Yani yaşına bakıyorsun, okul yaşında, nüfusta var, okulda yok. 442 bin kişi bu sene %38 artarak 611 bine ulaştı. Bunlar gitmesi gereken okula gitmeyip çalıştırılan çocuklar, dilendirilen çocuklar, ucuz iş gücü olarak kullanılan çocuklar. Şimdi bununla mücadele etmek yerine bunu kurumsallaştırmaya çalışan bir anlayışla karşıyayız. Ve diyor ki utanmadan, zorunlu eğitimin kısalması için bir kamuoyu oluştu. Ben muhalefetin fikrini almak zorunda değilim. Yahu anketlere bakarsan en kabadayı çıktığınız yerde bu yanlışa MHP de evet derse hepi topu 35-36'sınız. Karşınızda %65 var. Sen bu %65'in fikrine almak zorunda değilim diyorsun. Sonra kamuoyu oluştu diyorsun. Daha beterini söyleyeyim. İtiraz ediyorsa gelsin gölge bakanımız, bakan yardımcımız izah etsin. Hem kendi %35'lik kısmı var, hem de anketlerde AK Partili kadın seçmenin AK Parti'den en memnuniyetsiz olduğu alan çocuğunun aldığı eğitim. %19. Yani %65'i dışlıyorsun, %35'lik kısımda da %19 memnuniyet var yaptığın işe. 5'te biri. Yani bu dediğine memnunum diyen herkes he dese %7'si Türkiye'nin. Ne kamuoyu oluşmuş. Ama bir kamuoyu oluştu mu? Evet oluştu. Neyde biliyor musunuz? Çocukların sabahın köründe gözün görmediği saatte okula gitmemesi için bir kamuoyu oluştu. Israrla üzerinde durduğumuz, sizin de ısrarla inat ettiğiniz, tam 8 yıldır süren kalıcı yaz saati uygulamasından dönülmesi için mütabakat oluştu. Milli mütabakat.